Çiğdem Hanım, hayırdır?
Efendim?
Ne yapıyorsunuz?
Kesim yapacağım.
Kanal açacaksınız.
Evet.
Yapabileceğinize emin misiniz?
Dünyanın en kolay şeyi.
İşi.
Kesinlikle.
Acaba siz onu bırakıp kitap mı yazsanız daha iyi olur? Hani kanal açma işini bıraksanız da kitaplarınızı yazsanız, okuyucularınız sizden yeni kitaplar bekliyor. Çok güzel kitaplarınız var. Daha mı iyi olur?
Tayyip Bey, ben zaten beş kitap yazmışım yani. Beş kitabın yanında duvar kesmek benim için çocuk oyuncağı.
Peki o zaman buyurun bir deneyin görelim bakalım.
Deneyelim. Başlayayım mı?
Başla.